Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşırım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki ardından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altında yatan binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda, fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın hüda. Etmesin tek atamdan beni dünyaya cüda. Ruhumun senden illahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin görsen namahrem eli. Böyle zanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecde bin secdeder varsa taşım. Her cereyanda illahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa der berk başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmillah. Hakkıdır hür yaşamışı bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.